Bağlı evlerde bir dünya lideri olan Legrand, evinize kolayca bağlanma imkanını Legrand, Bticino ve Netatmo markalarıyla sunuyor.
Turn down the headroom.
Uyarı ve bildirimlere anında yanıt verin. Telefon, tablet ya da sesli komutlar aracılığıyla evinizdeki tüm güvenlik, konfor ve enerji tasarruflu ekipmanları yönetin. Isıtma sistemleri, görüntülü kapı giriş sistemleri, kapı zilleri, kameralar, panjurlar, aydınlatmalar ve prizler. Evde veya uzakta. Kendi yaşam tarzınız ve rutininize uyarlanmış senaryolar oluşturmanız mümkün. Tek bir dokunuşla aydınlatmaları, panjurları, ısıtıcıyı evden çıkarken kapatabilirsiniz. Legrand, dünyaca ünlü ortakları da içeren Netatmo programı sayesinde özgün ve kolay anlaşılabilen Home Plus Control ve Home Plus Security uygulamaları ile geliştirilebilir bir ekosistem yaratıyor. Legrand'ı seçmek, kişisel veri güvenliğinizi garanti altına almak, en son teknolojik donanımlardan fayda sağlayacağını bilmek ve yatırımınızı en doğru şekilde gerçekleştirdiğinizden emin olmak anlamına gelir. Ve tabii ki yüksek kalitede kurulum sağlayan kapsamlı, profesyonel iletişim ağımıza güvenebilirsiniz.